Abi kendimiz neyse. Merhaba.
<laughs>
Merhabalar. Herkese merhaba, selamlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Neyse.
Merhaba.
<laughs> Bir adam vardı. Adam çayla çorbayı aynı anda içiyordu, bak sana yemin ederim.
<laughs> Ben de öyleyim ki.
Yemin et.
Ben çay, çayı her şeyle içebilirim.
<laughs>
Her şeyle.
O ayrı konu. Ama bak adam çorba içiyor, tamam mı? Çorbanın yanında çay var yanında <laughs> elinde.
Ben de ne, ne köfteyle falan bir dinle dinle.
Abi öyle bir şey olmaz. Köfteyle falan olabilir işte zaten. O ayrı bir şey. Sen dinle. Adam
Köfteyle çay mı içilir? Sen kafayı mı yedin?
abi evde yem içecek bir şey yoktur kola mola. Ya yaparsın çayını. Köftem vardır, bir şey vardır. Ayrıca mangalla çay gayet güzel gidiyor kardeşim. Mangalı yedikten sonra da içebilirsin yani. Mangalla beraber içemezsin zaten, ayrı konu da.
Hayır işte ben sana diyorum köfteyle çay içiyorum.
İçersin kanka.
Tamam.
O ayrı bir şey. Bak o tamamen ayrı bir şey. O sıvı değil amına. O katı.
Tamam tamam. Farklı bir şey söyleyeyim mi sana o zaman?
Söyle.
Kimseye söylemem ben.
Tamam.
Ben çorbanın içine çay döküyorum.
<laughs> Daha kimseye söylemem kanka ama videodayız, sıkıntı yok. <laughs> Hiç sıkıntı yok kanka, merak etme. Jakal.
Okey be.
Jakal.
Okey be.
Lan Jakal ver, Jakal. Jakal ver. <laughs> Jakal.
Okey be.
Jakal. Heh, tamam ben de koyup verdim.
<laughs> Video yattı mı?
Ne ara atayım kanka, beklesene, video kaydındayız şu an. Dur lan senin için yükleyeyim bana aşamasındayken.
Atar. beş dakika sürecek ki güldüğümüz.
Ama güldüğümüz on beş dakika falan sürer. Herhalde.
Boş ver. E, internetin hızlı o zaman sen niye yayın açtın?
Ya senin kafa özgürlüğüne yapıştırayım. altı yüz yedi yüz megabaytlık video, bir gigabaytlık video.
Ya gözümle göreyim.
Tamam atacağım, bekle. Hangisiydi oğlum o bizim kahkaha attığımız yer? Hmm, selamünaleyküm.
Yayıncı Safir Fatih günlerini özledik.
Ne? Oha ben sen zaten
Safir Fatih yayıncı günlerini özledik.
Yusuf, Yusuf siktir.
Herkes o günleri iple çekiyormuş.
<laughs> Ya yazma şu, yazma adama, yazma.
bir milyon.
Yazma adama.
Değil mi?
Ne kanka?
Yayıncı Safir Fatih günlerini herkes iple çekiyor.
Tamam kanka, halledeceğiz. Bizim güldüğümüz nereden lan? Ağır aşık. Ağır aşık mı koymuşum ben bunu? İyi başlattım. Ağır aşık seni. <laughs>
E, sen niye beni rezil ediyorsun cümleye?
Hayır kanka, videonun kayıt ismi öyle.
He,
Ee, kaç tane şey var kanka?
ne oldu ki?
Kaç tane? Bir şimdi bombayı bulacak ya drone, droid şunun arkasından. İyi başlattım.
Hayır.
Yüz... <clears throat>
Karakter seç on saniye, dokuz saniye, sekiz saniye, yedi saniye.
Tamam, se seçtim seçtim seçtim.
Beni paniğe sokuyorsun ya.
Vuruldum he. Bu son olsun.
Bu son mu olsun? Tamam bu son olsun, sonra Hakan abinin yanına gidelim hemen.
Abi ne yapıyor anlamadım ki ben.
Adam yayında yayında mikserde, onun yayınına gidip ziyaret edelim diyorum. beş on dakika muhabbet.
Ama aç şu yayını bir merak ettim.
Ne?
Merak ettim. Kim ki o?
Ya, <laughs> hatırı sayılır çok sevdiğim bir abim.
E, o bilgisayar ortamında mı tanıştın?
Normal standart ne yapıyorsam onu yaptım, anladın mı?
Hayır kanka. Beraber bir pavyonda tanıştık. Ya abi <laughs> ya.
<laughs>
Ya Yusuf.
Yok yani dışarıdan mı arkadaşın anlamında?
Evet kanka, dışarıdan, çok uzaklardan.
Abin.
Sene bin dokuz yüz on birde. Nerede lan bu? Abi çok karanlık, hiçbir şey göremiyorum ki. Ya sen ciddi misin? Ya sen ciddi misin ya? Ya ümmeti Muhammed sen ciddi misin ya?
Sen ciddi misin?
Abi koysana şunu şuraya bir yere. Böyle kesiliyor mu? Kesiliyor işte.
Yürek yedim. Yürek yedim ve tek yedim. Gördün mü ne yaptım?
Aa.
Tam vurdu seni.
Aa. Bizim oğlan yine attırmış. Burnuma
Seni korumak zor. Burayı niye seçtik ki?
burnuma çok değişik bir yanık kokusu geldi. Ha, yüreğim yanıyormuş.
Hoş.
Yüre, yüreğim yanıyormuş kanka.
Ha, açık kalmış zannet.
Ne?
Açık kalmış zannet.
Ne açık kalmış?
Ütü.
Abi ütü ne alaka bu saatte ya? Bu saat bu, bu saatte ütü ne alaka onu söylesene.
Ne yanabilirim? Ne yanabilir? Hmm, ne yanabilir?
Hayır, sigaranın sigaranın külü düşer. Mousepad yanar. Kül, şey koltuk yanar.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs> Hayır, ütü ne alaka? Bu saatte ben neyin ütüsünü yapacağım?
Saat şu an.
Peki gündüzden beri açık kalmış.
O zaman yansın ev amına. <laughs> Allah'ım.
<laughs> Yansın ev yansın. Yarın öğlene kartal fırını abi. Şu Montaine'i banlamak lazım. İğrenç bir karakter.
Neyini banlayacağım manyak. Biz alıyoruz, biz öyle oynayamıyor. Yani yanımıza alan adam öyle güzel oynayamıyor. Bak vurdu adam ortayı. <laughs> Sen Duck'ı izliyorsun değil mi? Duck'ı izliyorsun.
Evet.
<laughs> Bu kadar basit kanka işte. Bir de, bir de Legion izle kanka, bak ne yapıyor, bak bak.
Bak ne yapıyor bak bak ne yapıyor iyi söyle.
Tak benim taktiği yapıyor.
Bakın eğimi çok kötü.
<laughs> O kimdi lan karşıdaki?
Kaptein Fatih, Kaptein.
Bir an Kaptan K R Z'ymiş lan manyak.
Kaptein Fatih. Yani Kaptein Fatih'i unuttun mu?
O, Discord ne kimdi kanka?
Yazıklar olsun o zaman.
<laughs> Yazıklar olsun, ne alaka kanka.
Bir taşı da ha. Hangi karakter?
Aynen. Bu mu Legion? Lesion.
Ne özelliği var bunun?
Kanka Legion'ın şöyle bir özelliği var. Harbi.
Aracı seçin lütfen.
Tam herkes <laughs> garaj verdi, adamlar seni duydu. Desene e, I am tek karakter, e, ne alacaksın onu söyle.
Tuttun mu oyunu? I'm tek karakter bu.
<laughs> Abi pulse niye alıyorsun sen ya?
Ben çok iyi oynuyorum bunu da siz yokken oynadığımda çok iyi oynuyordum.
Yusuf sen şu gezegendeki en mütevazı insanlardan birisin biliyorsun değil mi?
Aynen.
Pompa, <laughs> pompalı var kanka sende.
Ben pompalı oynuyorum bu karakterde.
Niye sadece bu karakterde pompalı oynuyorsun?
Böyle bir şey olabilir mi?
<laughs> Böyle bir şey olur mu kanka? Niye oynuyorsun?
Eh, mesela kalp atışını duyuyorum hemen koşuyorum. Şak tek atıyorum.
Yusuf. Bir yenilmezler karakteri ol- olacak olsaydın hangisini olmak isterdin?
Değil mi?
Evet. Yok dayın. Dayına sor kanka, ara.
<laughs>
<laughs> Cümleye Yusuf diye başladım ya.
Şey, yenilmezlerin saysan tek tek.
Ne?
Saysana hepsini tek tek.
Kanka Iron Man var, Hulk var, Thor var. <clears throat> Ondan sonra işte şey var, Ant-Man falan var, Natalia var.
Ben, ben kararımı söylüyorum.
Natalia mı Natasha mı neydi artık ismini unuttum. He?
O zaman kararımı belirtiyorum.
Bunun Kaptan Amerika var. Spider-Man var.
Kararımı belirtebilir miyim müsaade eder?
Belirt artık lan.
Evet, Kaptan Amerika.
Kaptan Amerika mı?
Ben. Ha.
Ben de ee, Iron Baba.
Bu da Thor.
Doğru mu?
Ya da Hulk.
Ya hepsini seç. Karışık var mı? Var. Yükle ama. <laughs> Bir şey mi?
Ama en sevdiğim <laughs> öyle karakterlerden Batman.
Batman mi? Kanka yani D C ise eğer Batman başı çeker.
Evet.
Marvel ise eğer e, başı Iron Man çeker her zaman. Bu böyledir yani.
Evet, öyle de. Aha geliyor.
Kanka bakma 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 bakma. Öleceksin şimdi, öleceksin. Bakma, adam çok iyi açısı var oradan onun. Canın mı azaldı senin? Yok, azalmamış.
Hep aldım da. Ne alıyorum çok yakında.
Buraya gitme, ben sana söyleyeyim.
Düşürdüm.
Nerede lan bu?
Düşürdüm, arkamdan geldi vurdu. Yemin ederim ki diğerlerini de öldürecektim. Sevdim. Ne ara kazandım.
Yargı, yargı mod on kanka. Ka- Kardeşini izlemedin ki sen.
Öldüğüm anda bitti oyun.
Nasıl lan? Ölüm tekrarını mı izliyorsun sen?
Ha? <laughs>
Allah'ım böyle bir şey olamaz ya. İki kere öldüm diyorsun değil mi sonra? Konsol yok, arşiv seçelim. Arşiv mi? Arşiv olmaz ya.
Bittim artık, bir kere dedin bana. Bitti gitti.
Konsol ya. Konsol konsol. Konsol kanka. Konsol. Kanka lütfen. <laughs> Zaten bir kişi. <laughs> Doçent yok.
Oynasam ya. Rastgele gelsin.
Tamam bırak rastgele gelsin.
Bu sefer bir şey seçmeyeceğim harbiden.
Şey alsana kanka. Ee, recruit alsana, recruit.
Yok ki bende.
Nasıl yok lan? Sadece hiç karakteri olmayanlardan var.
Bir kapkan geldi. Ne bir tek... Ha, Rekit.
Eee, recruit.
Bunda şey bile yok.
Bir
Holografik bile yok. Dürbün dürbün bile yok. Full charge bile yok.
Yusuf, saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun?
Lin.
Ne?
Lin.
Dolin mi? Gözlerin yanmıyor değil mi?
Kimseye paylaş, paylaşmam bu bilgiyi.
Oo, teşekkür ederim ben.
Lin'le yıkandı.
Beni duygulandırdın. Buraya gelsene.
Kapkan tuzaklarımı çok güzel yerlere kurmam lazım.
Tamam tamam, yerleştir, ondan sonra gel. <clears throat>
Infoslarımı da attım bu arada.
Attıysan defol git.
<laughs> Daha yeni bitti aslında.
Ne yapıyorsun sen onu nereye koydun öyle? Ne gerek var orada?
Buradan girmeyecekler mi? Evet, bunu hemen görüp kesiyor ya. Evet, hep tuzaklara bakıyor yani. Tuzağa bakmayan kimse yok. O yüzden kapkan almak bana artık saçma gelmeye başladı.
Kanka baksa da bir şey fark etmiyor bak. Baksa da bir şey fark etmiyor. O kadar haritayı ezbere bilmiyorsa adam eğer drone'la gittiği yeri bilmiyor, anladın mı? Sadece lokasyon buraya ezberliyor o kadar. Biz mesela Caveira görünce karşıda ne yapıyoruz? Direkt önden bir kişi saldırı esnasında şey yapıyor. Bak şimdi izle.
Bunlar içimize kadar girmiş, siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ben olmasam ölecektim. Değil mi?
Adam şurada şurada. Tam orada birisi tam o camda, birisi de sağ. Sen o cama bak. Ama camı iyi kes. Camı iyi kes. Camı arkanı dönüyor ama. Adam senin üzerinde. Adam senin üzerinde.
Bak abi orayı desene.
Sana orayı elli kere gösterdim bu oyun oynarken.
Hızı yüz kırk oluyor, basmadı artık.
Ya bu adam kaç tane yiyecek ya?
Artık onu. Artık onu indir onu. Öldür onu. Yuh yuh. Bravo. Böyle oynaman gerekiyor senin. Bu alemin kralıydın. Onu hatırla. Safir Fatih günlerini hatırla.
<laughs>
Alemin kralı ama saldırgandı yani biraz.
Adama var ya cam basacaktım ha.
Kendine sık kendine.
<laughs>
Şimdi rush yap rush. Rush. Gördün mü ne attığını?
Drone yolladı gördün mü?
Bak gördüm komutanı.
Bravo.
Sonunda öldü ya. Sonunda öldü ya.
Sen busun işte.
Bak adam şu camdayken benden üç kurşun yedi, tamam mı? Buradan sarktı, iki kurşun da burada yedi. En son burada yedi işte. Ben bu arada bağırıyorum da komşuları vallahi affetsin ya.
Komşular şu an koronavirüsünü düşünüyorlar. Boş ver.
<laughs> Gülmek istemiyorum kanka.
Please line.
Polis line aynen aynı anda aynı anda seçtik bebeğim, bu bir işaret olabilir mi? He?
Ne alsam ya bu sefer?
Thatcher al. Şey ne Thatcher'ı? Terma Thatcher al, Thatcher.
Var mı ki?
Te Thatcher al.
Sordun mu hiç?
Tamam, yoksa Sledge al. Sledge kalsın.
P Q mu alsam?
Ya I Q al, I Q. Tamam mı? I Q al. Kalsın, Sledge kalsın.
Hadi süreci alıyorum. Sen hep ben aynı karakterleri oynuyorum.
Bir an var ya. Kanka.
Yanmayalım mı be?
<laughs> Ya Yusuf siktir git. Bu gece beni var ya iyi güldürdün ha.
Bu
Ne kanka? Adam bak dört, dört versus beş diyor.
Bugün evden çıkasım yok.
Nice diyor.
Ca, cıppa, cıva, cıppa, telefonu açasım yok.
Demolokko dört versus beş ya bir dur. Sım yok. Ca acıppa. <laughs> Abi, sen söyle, söyleyesim geliyor, dur.
<laughs>
Garajda değiller galiba.
Değiller garajda değiller. Ben kontrol ettim. Şundalar arkadaşım.
Abi şu oyunda bir kere bile niye kız denk gelmedi bize ya? He?
Gelirlerse ben oyundan çıkmak zorunda kalırım.
<laughs> Sevgilisine o derece bağlı bir erkek ha.
Yok, söz, söz vermiştim de o yüzden.
Neden? <laughs> Lan Yusuf ne adamsın var ya. <laughs> Yılların yıl...
<laughs> Yok ne oynuyorsun falan muhabbeti.
Gel gel buraya gel.
Sonra oyun oynuyorum online falan.
Son Ondan sonra ne dedi?
Kız denk geliyor mu falan muhabbetleri.
Evet gel yanıma gel, yanıma gel. Neredesin?
Hiç, hiç denk gelmedi dedim. Ama gelirse söz çıkarım tarzında muhabbet.
Niye çıkacaksın oğlum? <laughs> Allah Allah. Konuşma olsun bitsin. Sen tecavüzcü müsün, saldıracaksın kızlara öyle?
Yok be yani hoş karşılanmıyor galiba.
Oğlum bu adamlar burayı terk etmiş ha. Ama şimdi girer girmez girer girmez öleceğim, iyi izle.
Allah! Ha, nerede?
Ey Allah gözlü dilber dilber. Vaktin geçer demedim mi değil mi? Harabe olmuş gözlerinlerin. Eller keser demedim mi değil mi? Be hey Allah gözlü dilber dilber. Demedim mi değil mi? Harabe olmuş gözlerinlerin.
Abi bu adam ölmüş burada bu adam.
Eller keser deme. <laughs>
<laughs> Adam ölmüş. Böyle iki saattir bu adam, bir dakika dur. Bunu patlatacağım ama ben kafaya, bu böyle patlıyor mu? Patlıyormuş.
Niye tepki vermedin? Yüzünde mi? Ertan orada. Hadi be.
Yanmayalım mı? Helal olsun lan, nasıl vurmayı becerdin öyle iki saatte? <laughs> dört versus iki kalmış. beş versus iki kalmış.
Hadi bu videoyu şöyle kapatalım o zaman. Be hey Allah gözlü dilber dilber.
<laughs> Vaktin geçer. Kanka. <laughs> Abi var ya, uykusuzluktan iflahımız tekme atıldı. Ölmek üzereyiz. üç üç canım kaldı benim ha şu an.
Ben bir dağıtırım o zaman.
<laughs> Atarız gangs. Bakalım geldi mi şey alfa pek.
Gelmedi bana.
Sen ne, ne kadar hızlı görüyorsun kanka, bir bekle lan.
Gene gelmedi. Da yirmi dört şans oldu, hadi gireceğiz.
yüzde dokuz.
Alfa pek gelene kadar.
Tamam dur, durdurdum videoyu.